Bakın burada yumoşlar nasıl? Böyle mendil gibi atıyorsunuz. Çok güzel kokuyor. Mükemmel. It's a baby. Birazcık da buraları göstereyim. Hiç aklıma gelmedi. Burası aslında bir golf kulübü. İnsanlar geliyor ama bugün çok boş. Bugün zaten otel de çok boş. O yüzden kahvaltı da çok yavaştı. Ama görüntü çok iyi. Ya böyle insanın içi açılıyor böyle bisiklet sürerken. Normalde burada bisiklet sürmek yasak. Ama şu an kimse olmadığı için yeni oda arkadaşımı buraya getirdim. Azıcık görsün diye. Bir de azıcık eğlenelim yani, bir şeyler yapalım diye. Öyle işte, birazdan yine işe gideceğim. Bir de bu bisikletlerde fren yok. Şey yaparak, pedalı arkaya çevirerek duruyor ve daha önce böyle bir bisiklet kullanmamıştım hiç. Vitesi de yok. Şöyle değişik böcekler var, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Hayatımda ilk defa gördüm onları. Dört kanatlı falanlar. Burası da en güzel yerlerinden biri. Şurası bizim tenis oynadığımız yer. Burası öyle bir göl. Karşı taraf çadır gibi şeylerin gözüktüğü yer benim çalıştığım ikinci yer. Şu ağacın altı, büyük ağacın altı. Bir video çekmiştim orası işte. Bir tık sarsıldım. Hiç aklıma gelmeyen bir şey yaşandı bugün. <laughs> Dün atmış olduğum video telif yedi çünkü arkada olimpiyatlar vardı. O yüzden şu an onu tekrar yapmaya çalışıyorum. Bir günüm nasıl geçiyor diye. Öncelikle şuradan başlayayım. Burası Scribes. 21 yaş ve üstü elitlerin girebildiği <laughs> bir bar. Kokteyl yok, sadece şarap Sonra işte ne? Beer, draft beer ve gin tonic, vodka, soda gibi şeylerin olduğu bir yer. Allah'tan onları yapmayı öğrendim. İlk videomu izleyenler olmuştur ve ona yorum atanlar da olmuştur. Arkadaşlar, orada tabii ki çok korkuyordum çünkü benim için çok yeni bir alandı ve o alanda hemen alışıp hemen çalışmaya başlamam gerekiyordu. Çok hata yaptım ama öğrendim. O yüzden şu an buradayım. Yani öğrenmiş olmasam şu an burada olmam zaten. Ben şu an tek başımayım bu arada. Buranın tamamı bende bu akşam. Dün de öyleydi <laughs> ama dünkü videoyu göremediniz tabii ki. Dün şeyden bahsettim. Nasıl banka hesabı açmaya gidip açamayıp geri döndüğümüzden. Biri geldi, bölündü. <laughs> Sonra tekrar biri geldi, tekrar bölündü. Neyse işte gittik açamadık. Bugün gittik açtık şükür yani artık. Bir de şeyden bahsettim. İlk paycheck'imde beni H2B vizesi alarak buraya geldiğimi düşünerek benden yani çok fazla vergi kestiler. Zaten bu paycheck'imde de çok fazla vergi kestiler. Onu da söyleyeceğim tekrar. Bana diyor ki, söyleyeyim bu arada ne olduğunu da eğer yaşarsanız aklınızda bulunsun. Benden alması gereken vergi şu an sadece Federal Tax ve State Tax. O da Texas aslında vergi oranı en düşük olan state'lerden biri. O yüzden düşük olmasını beklemiştim. Ama çok az kazanmama rağmen 400 dolar gibi bir tax aldılar <laughs> benden. Tabii sonra iade ettiler ikinci paycheck'imde. Ama bunu yaşarsanız diye bunu da anlatmak istiyorum. Benden Social Security Tax ve Medical Care Tax adında iki tane daha vergi aldılar. Ve onlar da çok fazlaydı. Onları bu paycheck'imde iade ettiler. Ama bunları ödememeniz gerekiyor arkadaşlar. Beni H2B vizesi sanıp hani zaten çalışmaya geldi bu buraya. Exchange program umrunda değil. Hani J1 diye bir vize olduklarından da haberi var mı bilmiyorum. Sonra ben düzelttim. O şekilde ikinci paycheck'imde geri aldım. Ama ikinci paycheck'imde de bu sefer daha fazla bir vergi kesilmiş. Yani 800 dolar vergi ödemişim. Şu an onu çözmeye çalışıyorum. Böyle her paycheck'te ayrı bir sorun. Bakalım neler olacak. Onun dışında yeni oda arkadaşım çok iyi. Burada yalnız olduğumdan bahsetmiştim. Başka neden bahsedebilirim diye düşünüyorum. Bu video aslında bir günüm nasıl geçti olacaktı ama dünle bugünü birleştireceğim. Çünkü o videoyu yayınlayamadım. Teliften dolayı dediğim gibi. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye. Bu arada bir kamu spotu eklemek istiyorum. Birinin ne kadar kazandığı diğerini asla ilgilendirmez tabii ki. Ama burada bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz ben iyi kazanıyorum. Yani. Ama fiziksel güçle çalışıp bahşiş almayıp benden daha fazla çalışan insanlar da olabilir. Burada da var zaten. Yani diğer tür çalışan insanlar, bahşiş almadan çalışan insanlar. Ama aramızdaki fark benim kendimi geliştirip İngilizce öğrenmiş olmam. Aramızdaki tek fark bu. İkinci fark da onların benden güçlü olması. Benim kolum şu kadar yani.
Ve onların taşıdığı şeyleri taşıyamam. Benim o kadar fiziksel gücüm yok. Ama ben çalıştım ve İngilizcemi çok iyi bir hale getirdim. O yüzden aradaki farkları görüp, kazandığımız ücretleri de görüp buna göre kendinizi nasıl geliştirmeniz gerektiğini, hangi yönde geliştirmeniz gerektiğini bence kendiniz çözebilirsiniz diye düşünüyorum. Tavsiyem tabii ki sadece İngilizce öğrenmeniz değil, en az 3-4 dil öğrenmeniz ki yani her dil farklı bir ülke demek, her dil yani farklı insanlarla tanışmak demek, iletişim kurmak demek, çalışmak demek. O yüzden bu kadar. Şimdilik bu kadar. <laughs> Görüşürüz. Bye.